Merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine bu videoyu çekiyorum. Asperox'un duşakabindeki etkilerini size göstermek için. Şöyle. Aa, ne kadar pis kadın diye düşünmeyin. Yaklaşık bir haftadır evde yokum. Ve burası da bodrum olduğu için bayağı nemli bir yer. Asperox'um da elimde. Temizleyip de çekebilirdim ama etkisini hep birlikte göreceğiz. Yani duşakabin gerçekten başa bela bir şey. Olsa bir dert, olmasa başka bir dert. Mis gibi de kokuyor. Kokusu gerçekten güzel. Ayrıca şöyle derz aralarını da göstereyim. Şöyle bayağı iyi paflanmış. Yine bataryaların olduğu kesimde keza gayet kötü durumda. Her yere sadece sıkıyorum. Evet, buralarda gördüğünüz gibi kararmış. Evet, bu sıkmadan sonra bir fırça edinsem iyi olacak. Evet. Bakalım nasıl etkiler gösterecek. Bu da çok şıngırdıyor. Şu aralara da bol miktarda sıkmalıyım. Galiba erişemedi. Bu küflerden inanın ben de iğreniyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bakalım Asperox ne yapıyor? Biraz bekletelim çünkü etkisini 5 dakikada gösteriyordu. Bekliyoruz. Ama bunlar normalde de suyla da kazıyınca çıkıyordu.
Evet, duşakabindeki etkisini gerçekten ben de çok merak ediyorum. Çünkü daha önce denemedim. Ama ocakta, jantlarda, araçta, plastik aksamda çok etkiliydi. Şimdi biraz duşakabinde yapalım dedik. Sizden gelen mesajlara dayanamadım. Ve kadınların baş belası duşakabindeki etkilerini çekmeye karar verdim. Evet, başlayalım bakalım. Evet, temizliğe devam ediyorum. Fırçayla birkaç dakika bütün duşakabini böyle sürterekten, ne yazık ki sürtmeden bir temizlik mümkün değil. Böyle akan bir şey daha elde edemedik. Yani fırçayla, küçük dokunuşlarla bir temizlik yaptım. Ama öyle çok üstün bir sonuç elde edemedim. Fakat temizledi mi? Eskisine göre biraz temizledim. Şimdi suyu da tutacağım. Buralar tabi biraz da eskidiği için küf tutmuş. Ama derz aralarını, yani şu şekildeydi. Derz aralarını kolaylıkla temizledi. Duşakabinde de öyle çok muhteşem bir sonuç yakalayamadım. Aslında daha güzel bir sonuç bekliyordum. Bir de suya tutalım bakalım. Evet, aslında daha da güzel olabilirdi ama temizlenmiş hali.
Budur arkadaşlar. Tabii bizim kenarlar biraz da eski olduğu için bu şekilde. Yoksa elinden geleni yaptı asperox. Bataryaya da dökmüştüm. Onu ileri bir. Evet. Bu bataryada güzel bir etki bırakmadı. Hala küfleri devam ediyor. Yani bunları ancak sürterek çıkartabiliriz gene. Ama derz araları şuradan çıkabilirsem şöyle ne kadar pis. Oo. Yani burada bayağı bir işim var benim. Şimdi buraları da Asperox'la bir temizleyeceğim. Sonuçları göreceğiz. Evet, bütün banyoyu, hatta tuvaleti, klozeti, bir de lavaboyu da burada kenardaki belki küf lekelerine iyi gelir ümidiyle toptan bir temizliğe giriştim. 5 dakika her yere sürüp bekletiyorum. Her yeri yıkadım. Ama bu diplerdeki mantarları çıkarmadı. Eskiye göre sadece birazcık daha temiz. Hatta baya baya daha temiz. Şöyle derz aralarında bu gri bir renk olduğu için kir götüren ve kaymaz. Burada çok belli olmayabilir ama derz aralarında gerçekten iyi sonuçlar veriyor. Böyle şu an mesela çok net değil ama derz aralarını, banyoyu gayet iyi temizliyor. Fakat çok yoruldum. Yine de çok yorucu. Evet, tuvalette de klozette de iyi sonuçlar veriyor. Ve yarım saattir herhalde buradayım. Yani abartısız bir 20-25 dakika olmuştur. Yine de istediğim sonucu elde edemedim diyebilirim. Yine çok yoruldum. Kadınlara hitap eden böyle sihirli bir değnek yapmalarını öneriyorum. Böyle dökünce her şeyi temizliyor. <laughs> Asperox ne yazık ki istediğim sonucu duşakabinde vermedi. Derz aralarında. Ama banyoda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani genel temizlik olarak kokusu hiç beni rahatsız etmedi. Aksine çok ferah. Diğer deterjanlardan en güzel farkı da bu. Sarı Güç. Hoşça kalın. Sağlıklı temiz günler.